Merhaba çocuklar. Tam saatleri, yarım saatleri okumayı öğrendik. Bugün de şimdi çeyrek saatlerimizi okumayı öğreneceğiz. Şimdi yelkovanımız altının üzerinde olduğunda saatimizi iki eş parçaya böldüğümüz için bu kadar yelkovan buradayken böyle geldiği için biz buna ne diyorduk? Yarım. Yani diğer bir ifadeyle buçuk diyorduk. Şimdi saatimizi tekrar yarıya böldüğümde bakın 4 eş parçaya bölmüş oldum. Biz bunların her birine kesir bilgimizi hatırlayacak olursak ne diyorduk çocuklar? Çeyrek diyorduk. Çeyrek, çeyrek ve çeyrek. Bir bütünde 4 çeyreğimiz vardı. Şimdi saatimizin üzerinde, başka bir saatimizin üzerinde gösterelim. Şimdi yelkovanımız 3'ün üzerinde olsun. Akrebimiz de 1'in üzerinde olsun. Akrebimizi biraz daha kısa yapalım. Saatimiz anlaşılsın. Evet. Şimdi buraya bakalım. Saatimizi gösteren neydi? Kısa çubuğumuz akrepti. Saat 1'i kaç geçmiş? Bunu yelkovandan öğrenmemiz lazım. Yelkovan saat başında 12'deydi. 5, 10, 15 geçmiş. Biz buna ne deriz? 1'i 15 geçiyor. Fakat kesir bilgimi hatırlayacak olursam, bakın saatimi burada 4 parçaya bölmüştüm. Bakın 3'ün üzerindeyken yelkovanım. Biz buna bir diğer deyişle de ne diyebiliriz? Çeyrek diyebiliriz. O zaman diyebiliriz ki saat 1'i çeyrek geçiyor. Aynı zamanda dijital saatle gösterdiğimiz zaman da buna 0, 1, 5, 10, 15 diyebiliyoruz. Şimdi temizleyelim. Başka bir örnek yapalım. Bu sefer yelkovanım yine burada olsun. Akrebim de şurada olsun. Şimdi bakalım. Önce akrebime bakacağım. Saati gösteriyor. Akrep neyi gösteriyor? Saat 7'yi gösteriyor. Bakalım yelkovan 12'de başlamış. Bakın buraya kadar gelmiş. Bir çeyrek kısmı tamamlamış. Bakalım kaç dakika geçmiş? 5. Her zaman 12'den başlıyoruz çocuklar. 5, 10, 15. Saat 7'yi 15 geçiyor.
Çünkü 7'yi geçmiş. Saat 7'yi 15 geçiyor. Bir diğer ifadeyle saatimizin çocuklar bakın buradan çeyrek kısmını tamamladığı için ne diyoruz? Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Eğer bunu dijital saatle ifade etmek gerekirse de 07, 15, 7, 15 diyoruz. Çünkü ne yapıyor çocuklar bakın saatimizin çeyrek kısmını tamamlamış oluyor. Tekrar başka bir örnekle çalışalım. Şimdi yelkovanım burada, akrebim de şurada olsun. Evet. Şimdi saatime bakıyorum. Saat 4. 4'ü bakın. 4'ü çeyrek geçmiş. Bir çeyrek daha geçmiş. İki çeyrek neyi ifade ediyordu? Yarımı. Bakın bir çeyrek daha geçmiş. Şimdi sayalım bakalım. 4'ü kaç dakika geçmiş? 4'ü kaç dakika geçtiğini sayalım. 12'den başlıyorduk. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Yani 4'ü 45 geçiyor. Biz bunu 5, 10, 15 saymak yerine nasıl da yapabilirdik? Hatırlayalım. 9 çarpı 5, 45. Saat 4'ü 45 geçiyor. Fakat bakın saatin bu kısmı geçmiş. Bu kısmı geçmiş. Bu kısmı da geçmiş. Yeni bir saat olmasına bakın. Yeni bir saat olmasına bir çeyrek dilim daha var. Yeni bir saat olmasına. Yani saatimiz, akrebimiz 4'tü. 5 olacak. 5 olmasına ne var çocuklar? Bakın 5 olmasına 5, 10, 15 dakika var. Yani 5'e 15 dakika var. Biz buna eğer yelkovanımız 9'un üzerindeyse 5'e çeyrek var da diyebiliriz. Yani eski saatimizi artık unuturuz. Çünkü saat 4'ü geçmiş 5 olacak. Ne deriz? 5'e çeyrek var da, 5'e çeyrek var da deriz. Bunu dijital saatle gösterirsek de 4:45 diyoruz. Şimdi farklı bir örnek daha yapalım. İyice anlayalım.
Şimdi yelkovanım burada. Akrebim de şurada olsun. Pardon. Akrebim de burada olsun. Şimdi bakalım saatimiz neyi gösteriyor? 3'ü gösteriyor. Saat 3'ü kaç geçmiş? Yelkovanımızı takip edeceğiz. Yelkovan buradayken bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Saat 3'ü kaç geçiyor çocuklar? 45 geçiyor. 3'ü 45 geçiyor. Fakat 3'ten saatin 4 olmasına bakın çok az bir süre var. Artık saat 4 olacak. Burayı tamamlamışız. Yelkovan burayı geçmiş. Burayı da geçmiş. Burayı da geçmiş. Artık saatin 3'ten 4 olmasına bakın çeyrek bir dilim kalmış. Ne kalmış? Çeyrek bir dilim kalmış. O zaman ne diyebiliriz biz? Saat 4'e çeyrek var. Yani saatin 4 olmasına 5, 10, 15 dakika var. Dijital saatle de ifade edelim. 3, 45 diyebiliyoruz. 4'e çeyrek varı dijital olarak söyleyemiyoruz. Şimdi çeyrek saatlerle ilgili etkinliğimiz var. Bir de bunu yapalım birlikte çocuklar. Bakalım güzelce. Şimdi ilk saatimize bakalım. Akrebimiz neyi gösteriyor? 9'u. Yelkovanımız nerede? 3'ün üzerinde. Hemen şöyle gözlerimizle bölelim. Bakın çeyrek. Gördünüz mü? Saat 9'u çeyrek geçiyor. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Bir de dijital saatimizde gösterelim. Dijital saatte gösterirken çeyrek geçiyor yazamayız. 12'den itibaren 5, 10, 15. 3'ün üzerindeyken 15. 5 kere 3, 15. Yani ne yazacağız? 9, 15. Gelelim ikinci saatimize. Akrebimize bakıyorum. Saat 1'in üstünde. Saat 1'i kaç geçiyor? 12'den itibaren sayacağım. 5, 10, 15. Saat 1'i 15 geçiyor. Ama biz bunu bir de nasıl ifade edebilirdik? Bakın saatimizin çeyreği, yani saat 1'i çeyrek geçiyor.
Diğer saatimize bakalım. Saatimiz nerede çocuklar? Bakın 7 ile 8'in arasında. 7'yi geçmiş. Artık saatimiz ne olacak? 8 olacak. Şimdi bakalım yelkovanımız ne yapmış? 12'den başlamış. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Saat 7'yi 45 geçiyor. Ama bakın 7'yi geçmiş, 8 olmasına da çeyrek bir dilimimiz kalmış. Biz bunu nasıl ifade edebiliriz? Saat 8'e çeyrek var. Bu kısmı da saat 8'e çeyrek var diye ifade ediyoruz. Şimdi buraya bakalım. Akrebimiz 10 ile 11'in arasında. Çünkü saatin 10'u bitirip 11'e geçmesine çok az bir zaman kalmış. Ne kadar kalmış? Bakın bu kadarcık kalmış. Çeyrek bir dilim sonra saat 10'dan 11'e geçecek. Biz önce dijital saatimizi yazalım. Saat 10'u geçmiş. Saat 10'u kaç geçmiş çocuklar? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 5 kere 9, 45. Bunu da hatırlayalım. 10.45. Ama biz bunu bir de nasıl diyebiliyorduk? Saat 11 olmasına kaç dakika var? 5, 10, 15. 11'e 15 var. Yani 11'e çeyrek var. Çocuklar saatleri evde sürekli saat sorup, aileniz size saatin kaç olduğunu sorup söyleyerek çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bir de dediğim gibi mutlaka kağıttan, evdeki malzemelerinizden böyle bir saat yapın. Streç filmle kaplayın ve değişik saatler, yarım saatler, çeyrek saatler yaparak bu konuyu çok iyi öğrenmenizi istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.